Şimdi bu iki çocuk birbirlerinde kalmak istemişler dün akşam. Otelde kalıyorlar ya, ayrı otellerdeler tabii. Ee, izin vermemişsiniz yani. Hı? Sen de vermemişsin.
Hayır benim çocuğum bak.
Kız zaten gitmek istememiş.
Fulya Hanım, ekip arkadaşlarınız dışarıda. Lütfen söylesinler. Sabahleyin buraya geldim. Babacığım git annenle konuş. Ne olursa olsun annen dedim.
Doldurmuyorsun değil mi? Bu çocuğun bu tepkisi
Hayır, hayır bak
Çok güzel doldurmuş.
niye böyle bu kadar?
doktor hanım konu. Hayır niye doldurayım ya?
Hayır, çok güzel
Evde...
Niye doldurayım ben?
doldurmuşsun.
Şöyle bir şey, e, çocuk kendisi de kızgın
Ha.
Doldurmuş.
olabilir ama mutlaka sizin, hayır siz
Ben ama bak bugün
Baskı, çok baskılı.
söylemeseniz bile sizin başkasıyla konuşmalarınızı duymuştur. Çünkü tekrar yapar, tekrar gider diyerek başkasıyla konuşurken duymuştur da öğrenebilir
Ailesi tarafından çok şey yapılıyor.
Hı.
bunları. Ama şiddet olayını ben sorgulayacağım.
hayır kabul.
Gerçekten sizin şiddet uygulayıp uygulamadığınızı ben öğrenmiş olurum.
İkinci çocuğumu getirdim. Yani morluk üstünde var mı? Bakın.
Ama şu an üstünde olmayabilir de daha önceki yaptıklarınızda.
Tamam ben niye, niye böyle durduk durduk yere şey yapayım?
Bir de şöyle bir şey, kardeşleri lütfen ayırmayın. Bakın siz zaten ayrılıyorsunuz, bir de bir travma daha. Neden bu şekilde yapıyorsunuz?
Ay dün o sahneyi yaşı görseydiniz gerçekten.
Çok zor bir şey çocuklar için.
Benim...
Bir de rica ediyorum benimle buluşmalarını gösterir misiniz?
Yazık yani.
Bir de çocukların bana sarılmasını gösterin ya.
Hazır mı o? Var mı? Ha yok, o hazır değilmiş.
Bu arada bak
Ya şimdi çok evet çocukları da çok yansıtmak istemiyoruz ekrana.
Fulya'cığım o on yaşındaki zaten bizzat olayı yaşayan.
Tabii beni
Yani anne onu eve bırakıyor, elli lira veriyor, kitliyor, o tek evde kalıyor.
Kitlemiyorum.
Öbür çocukla gidişini görüyor yani onu bile muhakeme eder.
bir şiddet olayı da var.
Çocukları hafife almayın.
Evet. Zarina o görüntüyü bir bekle.
Bakın dün dedi ki, dün dedi ki ben hiçbir yere götürmedi. Hiçbir resmimiz yok. Bir kere
Ama bu
Dünkü az önceki videoyu
dedi gittik.
ikimiz.
ver, verir misiniz çocukla Zarina'nın karşılaşmasını L D'de?
Bu ikimiz. Aile, aile içinde dedim ben. Ben aile içinde dedim.
Bak bak dördümüz oradayız bak.
Sessiz verin. Sessiz.
Aile içinde mi bu?
Yok hep kaynanan bizimle kapıda önce o çıkıyor, e, bizi bekliyor dedin.
Evet. Evet. Ama bu Erzincan'daki şeylerimiz.
Sessiz verin.
Tamam dur.
Ailesi yoktu yanımızda. Bu Erzincan'daki
Bak burası neresi?
Bura İzmir.
İzmir.
Şu dünkü karşılaşmanın görüntüsünü bir verir misiniz arkadaşlar? Sessiz verebilirsiniz L D'de. Bir şey göstereceğim. Bir Zarina dün stüdyodan sonra Zarina, Zarina dün stüdyodan sonra hani e, karşılaştın ya, bak bir araya geldiniz ya kızınla.
toplumda dedim ben. Aile olarak çıktığımız zaman dedim. Ben tek tek çıktığımız zaman demedim.
Böyle beklemiyordun herhalde. Böyle bir tepki vereceğini, ha? Bu kadar sert bir tepki vereceğini.
Beklemiyordum. Beklemiyordum.
Ha?
Beklemiyordum.
Beklemiyordun. Ne hissettin o anda? Git, istemiyorum, yine bırakacaksın, yine döveceksin, git diyor. Yani seni itiyor evladın.
Dolduruşa gelmiş çünkü.
Sen ne hissettin o anda?
Hmm.
İyi şov yapıyorsun ya.
Çocukların aklını,
Tabii.
İyi şov
fikrini,
Tabii.
yapıyorsun ya.
Ha?
e, yüreğini hafife almayın.
Ailen tarafından çok
Her
İyi
çok şey
şeyin
şov
yapılmış.
farkındalar.
yapıyorsun. İyi şov yapıyorsun.
Peki Zarina niye almadın giderken onu da yanına? Evi terk ederken niye bir tek...
Böyle olacağını bilseydim.
Anneye bak babasını tercih etti diyor.
Bir saniye Muharrem, Muharrem bir saniye. Niye sadece beş yaşındaki çocuğunu aldın, bunu almadın giderken?
Sen biliyor musun o çocuğu bıraktın. Ben yoldayım, Ankara'dan İzmir'e dönüyorum.
Kendini şey yapma.
Dinle, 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 dinle.
Kendini şey yapma. Bağırma bana. Bana bağıramazsın.
Saygın olsun.
Sen kimsin?
Çocuk beni arıyor Fulya Hanım.
Sen kimsin?
Baba ben korkuyorum diyor. Evde yalnızım diyor. Saat olmuş sekiz. Ben otobüs
Hmm.
Dedim ki babacığım korkma, alt katta amcanlar var. Kapıyı aç, amcanlara git. Gittim, çocuk öksürük saat on iki buçuk. Öksürükten boğuluyor. Çocuğu doktora götürmemiş. Buca Hastanesi'nde benim kayıtlarım var. E, iki gün üst üste doktora götürdüm. Bu mu annelik? Ben taksit, ona verdiğim paraların harici taksit parası bıraktım. Bu üçüncü ay. Ben şu anda ajitasyon yapmıyorum. Kredi kartıyla ben yaşıyorum.
Niye on yaşındaki çocuğunu almadı giderken Zarina?
Taksitleri bile, taksitleri bile bak,
Taksitlerimi yatır.
Sor.
taksitleri bile vermemiş.
Sorar mısın? Niye
Yalan söyleme,
O ya,
madem gittin niye almadın çocuğu?
her ay taksitlerini ödüyorum ben senin.
bak üç aylık ben onda
Ben
Bak ben bir şey
geç.
sana kredi çektim, ben kredimi
merak... Ben
Sen
şu an ödüyorum.
Zarin...
tamam, sen on aylık on yaşındaki çocuğunu niye bıraktın gittin hasta hasta?
Muharrem, Muharrem Bey.
Çok iyi annesin. Mükemmel bir annesin.
Madem evi terk ettin Zarina, niye onu da almadın?
Şiddet kullanmıyorsun. Niye evi terk ettin soruyorum. Soruyorum.
Sor.
Benden şiddet yok sana.
Geç.
Bir dakika. Her kadın kafasını estiği zaman kendi zevkini düşündün sen.
İlgi, ilgi gösterseydi bana. Tabii, tabii.
Kendi zevkini. Sen yüzüne tükürmek istiyorum ama tükürümü bile hak etmiyorsun sen.
Kesin öyle.
Sen utanmaz bir kadınsın.
Yürü git sen be. Sen kimsin? Sen kimsin?
Utanmazsın.
İyi koca olsaydın o zaman.
Dört, üç. Ben sana her şeyi verdim. Bak resimlerde görülüyor.
Tabii.
Bak resimlerde görülüyor.
Ha.
Resimlerde görülüyor.
Her zaman tekimdim.
Allah yukarıda şahidim.
Tektim. On senedir tekim ben ya.
Ben çocuğumu bir gün doldurmuşsam Allah şu an canımı alsın.
İnşallah.
Sabahleyin gösterdim. Babacığım git annendir konuş dedim. Ben nefret ediyorum baba, görmek istemiyorum. O yine beni.
Tabii sen çünkü sen sen dolduruşuna.
Küçük kızım ne diyor biliyor musun Fulya Hanım?
Sen dolduruşuna.
Baba ben seni görmek istiyordum, aramak istiyordum. Annem beni döver diye söyleyemiyordum.
Yalan söyleme.
Bunu söylüyor.
Yalan söyleme şimdi.
Zarina peki evi terk ederken niye on yaşındaki kızını almadın?
Ben arkadaşımdan kredi çektim. O verdiğim paralar harici. Sana çatı parası bıraktım. Cebine harçlık bıraktım. Size soruyorum. İki günde bin T L parayı harcar mısınız evde otur her şeyiniz varken?
Yani.
Üçüncü günü beni arıyor. Para gönder.
Biriktiriyor demek.
Para gönder.
Yarınları için biriktiriyor.
Para gönder.
Keşke biriktirseydim.
Ben banker Kastelli miyim?
Keşke biriktirseydim.
Ben bir soru sordum, bu sorunun cevabını almadım.
Buyurun.
Zarina niye küçük kız aldın evi terk ederken?
Her şey parayla şey yapma bana.
Niye on yaşındaki çocuğu almadın?
Hastaymış da.
Alsaydım keşke.
Ha?
Keşke alsaydım, pişmanım. Alsaydım.
Niye almadın peki?
İyi annesin ya, hasta hasta
Ra- rahat bırakmazdı.
Almamanın, bir dakika,
evde bıraktın.
Acaba Necati mi istemedi?
almamanın nedeni neydi?
Hayır, Necati'nin yanında değilim.
Necati istemedi.
Kimsenin yanında değilim. Ben tekim.
Hayır, Antalya'da Gökmen'in yanında söylüyorum, kızım
Tamam, evlat ayrımı mı yaptın o zaman? Dur.
Hmm, tabii.
söyledi. Baba Antalya'da otelde Gökmen bizi otogardan gittik.
Tabii.
Gökmen kim?
Tabii.
O size bir numara verdim hani bağlandı kapandı ya.
Ha ha.
Ant- otobüse bindik dedi baba. Nereye gittiniz babacığım dedim. Otobüse bindik dedi. Gökmen denen kişi beni kar- bizi karşıladı, aldı götürdü, bize ev tuttu.
Gökmen'in yanına gitmişsin anlaşılan.
Yalan söylüyor.
Yalan, sen yalan söylüyorsun.
Peki tamam.
Yalan söylüyorsun.
Çocuklar şey yapma bana.
Sen fedakar anne olsaydın ben evde yoktum.
Sen güzel bir şeysin.
Her gün arıyordum, konağa gidebilir miyiz? Tamam gidin. Ben ayakkabı almadım, ayakkabı. Siz mutlu huzurlu olun dedim.
Ben ne aldım kendime?
Evde açılmamış kodları var.
Ben kendime ne aldım? Her şeyi çocuklarıma şey yaptım ben.
Evde açılmamış, etiket açılmamış kodları var. on on beş çift küçüğüm var, on on beş
Bir,
Sen iyi bir koca, iyi bir baba oldun.
çift büyüğüm var. İyi bir babayım ben, iyi bir babayım, iyi bir kocayım.
Öyle mi? İyi bir koca oldun mu?
Size soruyorum.
tabii, tabii.
Her şeyinizi bir erkek veriyor.
Herkes kendi şey yapma bana.
Her şeyi bir erkek veriyor.
Kocanızı diyelim ki sevmiyorsunuz, iki tane çocuğunuz var. Ne yapardınız? Evimi terk ederdiniz, başkasına mı giderdiniz?
Topuk.
Soruyorum size.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.